Disney Junior'la taşıt türlerini öğreniyoruz. Bizi bir yerden bir yere taşıyan o kadar çok araç var ki. Karada, suda, havada ve hatta uzayda.
Kalkış!
Farklı olanı bulma oyunu oynayacağız. Bakalım gerçek bir taşıt uzmanı mısınız? Diğerlerinden farklı olan seçeneği bulmamız gerekiyor. Doğru bilirseniz her biri için bir Disney Junior taşıt ödülü kazanacaksınız.
<laughs> Bitiş çizgisine ve zafere doğru.
Hazır mısınız? Öyleyse kemerlerinizi bağlayın. Farklı olanı bulma oyunumuz başlamak üzere.
Hot dog aşkına.
Sizce hangisi karada gitmek için tasarlanmamıştır? Paten mi? Bisiklet mi? Kayık mı? Yoksa araba mı? Diğerlerinden farklı olanı bulabilir misiniz? Hangisi karada gitmez? Bildiniz. Diğerlerinden farklı olan kayık. İlk taşıt ödülünüzü kazandınız. Paten, bisiklet ya da arabayla karada gidebilirsiniz. Ama kayıklar suda gitmek içindir.
Herkes binsin. Karşıya kürek çekeceğiz. İşte bu Daisy. Aa, sizi tuttum.
Diğer soruya hazır mısınız?
Evet.
Hangi taşıt türü havada gitmez? Sıcak hava balonu mu? Moped mi? Uçak mı? Yoksa helikopter mi? Hangi taşıt türü diğerlerinden farklı? Harikasınız. Mopedler karada gider. İkinci taşıt ödülünüzü de kazandınız.
Buraya gel.
Görüşürüz.
Diğer sorumuz. Hangi taşıt suyun üstünde ya da içinde gider? Gemi mi? Denizaltı mı? Sürat teknesi mi? Yoksa minibüs mü? Hangi araç suda gitmez? Doğru. Diğerlerinden farklı olan taşıt minibüstü. Minibüs karada gider. Çok iyi gidiyorsunuz. Üçüncü taşıt ödülünüz geliyor. 3'te 3. Gerçekten harikasınız ama sürpriz soruya hazır mısınız?
Mutlu yardımcılar yolda, iş üstünde çünkü bugün biz Büyük Baba yardımcılarıyız.
Merhaba mutlu yardımcılar.
Merhaba Büyük Baba Bagel.
Tanıştığımıza sevindik.
Torunum beni bugün kasabada sizin dolaştıracağınızı söyledi. <laughs> Bu fevkalade oldu.
Sizce hangisi birazcık sihirle çalışır?
Deve mi? Otobüs mü? Tren mi? Yoksa süpürge mi? Bulabildiniz mi? Hangisi sihirli bir ulaşım yoludur? Bildiniz. Vampirina gibi sihirli güçleriniz varsa uçan süpürgeyle istediğiniz yere gidebilirsiniz. Sürpriz soruda da taşıt ödülü kazandınız.
Lütfen valizlerinize sahip çıkın, masalarınızı kapatın ve değnek süpürgelerinize sıkı tutunun. Yukarı yükseklere doğru çıkıyoruz.
Yapabilirsiniz. İzleyin. İşte gidiyoruz. Uçmak çok harikaymış bir.
Tebrikler. 4 taşıt ödülünü kazandınız ve farklı olanı bulma testini geçtiniz.
Görevimizi tamamladık.
Disney Junior'la seyahat ettiğiniz için teşekkürler. Ulaşım aracınız ne olursa olsun kullanırken dikkatli olun.
Kullanırken dikkatli olmuş. <laughs>
Canını seven kaçsın.
Kullanırken dikkatli ol.
Daha fazla video için ekranınıza tıklayın ve Disney Junior'da en sevdiğiniz dizileri izleyin.